Merhaba arkadaşlar, Atom ve Periyodik Sistem ünitesine periyodik sistem kısmıyla devam edeceğiz. Bu kısımda arkadaşlar öncelikle periyodik cetvelin tarihçesini bir inceleyeceğiz. Yani bugünkü kullandığımız modern periyodik sistem hangi aşamalardan geçti? Kısaca bunlara bakacağız. Daha sonra bir elementin periyodik cetvelde nasıl yerinin bulunduğuna bakacağız. Dublet, oktet gibi kavramlara bakıp genel olarak metaller, ametaller, yarı metaller, işte soygazlar gibi elementlerin sınıflandırmasına bakıp soru çözüp bu kısmı bitireceğiz. Şöyle periyodik cetvelin tarihçesinden başlayalım isterseniz. Aslında periyodik cetvelin tarihçesi çok daha eskiye dayanıyor ama biz Mendeleev kısmından başlayacağız. Esasında işte Döbereiner'ın Triadlar Kanunu, Newlands'ın işte Oktavlar Kanunu gibi kanunlar var. Biz ama Mendeleev kısmından başlayacağız arkadaşlar. Şimdi Mendeleyev'in periyodik sistemi arkadaşlar elementleri benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre gruplandırmıştır. Ve Mendeleev o gün bilinen arkadaşlar 63 tane elementi kütle numaralarına göre sıralamıştır. Ki arkadaşlar Mendeleyev'den önceki periyodik sistemlerin hepsinde de yine elementler kütle numaralarına göre sıralanmıştır. Tabi bizim bugün modern anlamda kullandığımızda böyle değil ama Mendeleev ve bundan önceki hepsi de arkadaşlar işte Döbereiner, Newlands gibi bilim insanları da yine atom kütlelerine göre elementleri sınıflandırıp periyodik cetveller oluşturmuş. Aynı şekilde Mendeleev de. Mendeleev ekstra olarak fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre gruplandırarak tablolar oluşturmuş. Ancak Mendeleyev'i diğer tüm bilim insanlarından ya da diğer tüm periyodik cetvellerden ayıran bir özellik var. O da şu. Mendeleev henüz bilinmemiş, henüz keşfedilmemiş olan bazı elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini tahmin ederek boşluklar bırakmış. Ve gerçekten de o element keşfedildiği zaman arkadaşlar Mendeleyev'in tahminleriyle neredeyse aşağı yukarı aynı olduğu bulunmuştur, görülmüştür. O yüzden Mendeleev bu anlamda periyodik cetvelin mucidi olarak kabul edilir. Her ne kadar Mendeleev bizim bugünkü kullandığımız periyodik sistemi oluşturmuş bulan kişi olmasa da bizim bugün kullandığımız periyodik sistemin temellerini atan ve periyodik tablonun mucidi olarak kabul edilen önemli bir kişidir. Bu anlamda periyodik cetvelde hatta Mendelevium diye de element de vardır. Şimdi bizim kullandığımız periyodik sistemi bulan kişi ise Henry Moseley. Çok genç yaşta arkadaşlar periyodik sistemi buluyor. Henry Moseley arkadaşlar diğer tüm Mendeleev'de dair diğer tüm bilim insanlarından farklı olarak elementlerin atom numarasına göre özelliklerinin değiştiğini keşfetmiştir arkadaşlar. Ve elementleri atom numaralarına göre sıralamıştır. Ve aynı fiziksel ve kimyasal özellikleri alt alta gelecek şekilde de gruplandırmıştır. Ve bu anlamda da arkadaşlar dolayısıyla biz Henry Moseley'in periyodik sistemini kullanıyoruz modern anlamda.
Şimdi periyodik sistemi şöyle inceleyelim arkadaşlar. Tabi Henry Moseley tam olarak bugün kullanıldığı gibi olan kısmını bulmuyor. Daha sonra işte soygazlar, lantanit aktinit serisi, işte bazı bulunmamış elementler daha sonra ekleniyor ve bugün modern anlamda şu an gördüğünüz şekilde geliyor arkadaşlar. İşte burada periyodik cetvel öncelikle periyot ve gruplardan oluşuyor. Şu yatay sıralara periyot adı veriliyor. Şu yatay sıra örneğin ikinci yatay sıra, üçüncü yatay sıra, işte dördüncü yatay sıra. Toplam arkadaşlar bakın bu birinci yatay sıra birinci periyot, ikinci yatay sıra ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot, altıncı periyot ve yedinci periyot. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane daha yatay sıra var. Bunların 8. ve 9. periyot olduğunu düşünmeyin. Bunlar 8. ve 9. periyot değildir. Bunlar esasında şu lantanit serisi, lantanla başladığı için lantanitler denir buraya. Lantan serisi aslında şu aralıkta olması gereken elementlerinin daha periyodik sistem daha kompakt görünsün diye aşağıda gösterilmesidir. Şuradaki lantanit serisi 6. periyotta bulunan elementlerdir. Aynı şekilde şu alttaki aktinit serisi de aktinyumla başladığı için aktinitler denir bu seriye. Aktinitler de 7. periyot elementleri. Dolayısıyla 8 ve 9. periyot yok. Periyodik sistemde 7 tane periyot var. 7 tane yatay sıra var. Yatay sıradaki elementlerin herhangi bir şekilde kimyasal, fiziksel özelliklerinin bir benzerliği gibi bir durum yok. Yani aynı yatay sırada fiziksel ve kimyasal özellik aynı da gelebilir, farklı da gelebilir. Herhangi bir bağıntı yok. Ancak gruplarda kimyasal özellikler genellikle benzerlik gösterir. Şu dikey sütunları ise arkadaşlar ya da düşey sütunlara grup adı verilir ve toplam 18 tane grup var. Şöyle sağa doğru saydığınız zaman 18 tane grup var. Grupları arkadaşlar iki şekilde adlandırıyoruz. Birincisi A ve B olmak üzere. İkincisi de IUPAC adlandırması. İkisini de bilmeniz gerekiyor. İkisini de kullanıyoruz. AB adlandırmasında arkadaşlar birinci yatay dikey sütun 1A grubu, ikincisi 2A. Sonra araya B grubu giriyor. B grubu 4. periyottan başlıyor. İlk 3 periyotta B grubu elementi yok. B grubu ise direkt 1B ile başlamıyor. Bakın 3B ile başlıyor. 4B, 5B, 6B, 7B. Daha sonra 3 tane 8B geliyor. Yani 8, 9, 10B diye gitmiyor. 8B, 8B, 8B. Daha sonra 1B ve 10B olmak üzere 10 tane sütun var burada. Toplam 8 tane de B grubu var. Daha sonra tekrar A grubu kaldığı yerden devam ediyor. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A olmak üzere. Toplam 18 tane grup var. A grubu elementlerine baş grup elementleri, baş grup. B grubu elementlerine ise yan grup ya da geçiş elementleri, geçiş metalleri denir. Yan grup. İşte birincisi buydu. AB adlandırması grupta. İkincisi ise arkadaşlar IUPAC adlandırması. IUPAC. IUPAC kimya ile ilgili standartları belirleyen uluslararası bir kuruluştur. Kimya ile ilgili bütün standartları IUPAC belirler. İngilizce kısaltmasıdır. International Union Pure and Applied Chemistry'nin kısaltması.
Buna göre arkadaşlar IUPAC'a göre, IUPAC'a göre gruplandırma şöyle. Hiçbir şekilde A, B yok. Rakamla direkt 1'den 18'e doğru sıralıyoruz. 1A yerine 1. 2A yerine 2. Sonra sıradan 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16, 17 ve 18. Şimdi sizin karşınıza arkadaşlar ilk 20 element çıkacak. Dolayısıyla sadece A gruplarındaki elementler karşınıza çıkacak. Dolayısıyla A grubundaki bir elementin grubunu hem IUPAC hem de normal A şeklinde sorabilir. Örneğin şu 4A grubunda bulunan karbon elementi şöyle diyebilir. 14. gruptadır. Bu doğru bir ifade veya 4A grubundadır diyebilir. Dolayısıyla şöyle bakabilirsiniz. IUPAC'ta 1A 1. 2A 2. 2'den fazla olan A gruplarını 10 ekliyorsunuz. 3A 13, 4A 14, 5A 15, 6A 16 gibi böyle gruplarını da bulabilirsiniz. Şimdi periyot ve gruplar bu şekilde. Ve ilk 20 elementi de arkadaşlar ezbere bilmeniz gerekiyor. Şöyle bakalım. İşte artan atom numaralarına göre, yani proton sayılarına göre sıralanmıştı. Birincisi hidrojen 1. Şöyle grup grup bakalım isterseniz. Hidrojen, lityum, sodyum ve potasyum var. 2A grubunda berilyum, magnezyum ve kalsiyum. 3A grubunda bor, alüminyum. 4A grubunda karbon ve silisyum. 5A grubunda azot ve fosfor. 6A grubunda oksijen ve kükürt. 7A grubunda flor, klor. 8A grubunda ise helyum, neon, argon var. Tabii ilk 20 element için. Bakın bunun atom numarası bir sırayla gidiyor. Birinci periyotta sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, işte 11, 12 şeklinde gidiyor. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İlk 20 elementi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. 9. sınıf seviyesinde ya da TYT seviyesinde 20'den sonrasını bilmenize gerek yok. Yani yerini, atom numarasını bilmenize gerek yok. Ama ilk 20 elementi bilmenizde fayda var. Şimdi tabii aşağıya da doğru devam ediyor. Flor, klor, brom, iyot ve helyum, neon, argon, kripton, ksenon. 118 tane element var burada toplam. Hatta şöyle grup periyotlarda kaçar element olduğuna bakalım. Birinci periyotta toplam 2 tane element var. İkinci periyotta 8, üçüncü periyotta 8. Dördüncü periyottan itibaren artık B grubu başlıyor. 18, 18, 6 ve 7. periyotta lantanit ve aktinitler var. 32, 32'şer tane. Toplam bunların hepsinin toplamı 118 tane element var. Bu elementlerin yaklaşık 90 tanesi doğal, diğerleri yapay olarak sentezlenmiştir. Şimdi periyodik cetveldeki bu grupların isimleri de var. İsimlerini de bilmemiz gerekiyor. 1A grubun ismi alkali metallerdir. Hidrojen dışında hepsi alkali yani aktif metallerdir. Hidrojen ise ametaldir. 2A grubun ismi toprak alkali metaller. 3A grubun ismi toprak metalleri. 4A karbon grubu karbonla başladığı için, 5A azot grubu azotla başladığı için, 6A oksijenle başladığı için oksijen grubu, bir diğer anlamı da kalkojenler, pirinç yapan grup anlamına gelir. 7A grubu halojenler, tuz yapan grup anlamına gelir. 8A'da soygazlar ya da asal gazlar olarak ifade edilir. B grubunun tamamına geçiş metalleri denir. Tamamı da metaldir.
F bloğu elementleri ise şu alt taraf ise bunların da tamam metaldir. İç geçiş metalleri olarak bilinir. Bu S, D, P, F blokları sizin bilmeniz gereken ifadeler değil arkadaşlar. Bunlar 11. sınıf modern atom teorisine ait ifadeler. Yani 11. sınıf AYT konularına hazırlananlar bu kısımları bilir diye düşünüyorum. Şimdi bu kadar bilgi yeterli diye düşünüyorum periyodik cetvelle ilgili. Buradan devam edelim. Şimdi periyodik cetvelde katman elektron dizilimi ile periyot ve grubu nasıl bulacağız? Burası önemli arkadaşlar. İlk 20 element içinde bilmeniz gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar Bohr atom teorisine göre katman dizilimi yapıyorsunuz. Neydi Bohr atom teorisine göre? Öncelikle birinci katmana 2 elektron giriyor. İkinci katmana 8 elektron girebiliyor. Tabi maksimum bunlar. Üçüncü katmana önce 8, dördüncü katmana da 2 elektron giriyor. İlk 20 element 2, 8, 8, 2 olacak şekilde dizebilirsiniz. Şimdi katman elektron dizilimini yaptığın elementinin katman sayısı neyse direkt olarak periyodu odur. Son katmandaki elektron sayısı neyse ki o değerlik elektron sayısı demektir. O da bize grup numarasını verir. İlk 20 element için karşına çıkacağı için daima A grubunda olacaktır. Mesela biz şuradaki örneklere bakalım. Bulmaya çalışalım. Oksijen 8. Katman elektron dizilimi kaç? 2, 6. Kaç katmanı var? 2 katman. O zaman ikinci periyot. Son katmandaki elektron sayısı kaç? 6. O zaman 6A grubunda. IUPAC grubu da sorulabilir. IUPAC'a göre de kaçıncı? 16. grup. 2'nin 2'den fazlaysa 10 ekliyorsunuz. 2'den fazla 10 ekledim, 16. grup. Silisyum 14. 2, 8, 4. 3 tane katman olduğu için 3. periyot. Son katmanda 4 elektron olduğu için 4A grubunda. IUPAC'a göre de 14. grup. Potasyum 19. 2, 8, 8, 1. 4 tane katman var. O zaman 4. periyot. Son katmandaki elektron sayısı 1. O zaman 1A grubu. IUPAC'a göre de 1. grup. 1, 1A ve 2A 1. ve 2. gruptu. Azot 7. Katman elektron dizilimi 2, 5. 2 katman olduğu için ikinci periyot. Son katmanındaki elektron sayısı 5. O zaman 5A grubunda. IUPAC'a göre de 15. grup. Magnezyum 12. 2, 8, 2. 3 katman olduğu için 3. periyot. Son katmandaki elektron sayısı 2, 2A. IUPAC'a göre de 2. grup. Alüminyum 13. 2, 8, 3. 3 katman olduğu için 3. periyot. Son katmandaki elektron sayısı 3 olduğu için 3A. IUPAC'a göre de 13. grup. Son olarak klor 17, 2, 8, 7. 3 katman olduğu için 3. periyot. Son katmanda 7 elektron olduğu için 7A grubu, IUPAC'a göre de 17. grup. Şimdi ilk 20 element için hepsi için bir kere pratik yapmanız faydalı olur arkadaşlar. Sadece ve sadece ilk 20 element içinde helyumu bilmeniz gerekiyor. Helyumda istisna var arkadaşlar. Helyum bu kurala uymuyor. Diğer hepsi uyuyor. Sadece helyum uymuyor ilk 20 elementten.
Helyumun katman elektron dizilimi 2 sadece. Bir katman olduğu için birinci periyot ama son katmandaki elektron sayısı olan 2'den 2A grubunda değil. Helyum soy gaz olduğu için 2A grubunda gösterilmez. 8A grubunda yani 18. grupta gösterilir. Dolayısıyla helyumun istisna olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Sorularda falan karşınıza gelebilir. Dolayısıyla bu kurala uymaz. Direkt olarak helyum birinci periyot 8A şeklinde bilmeniz gerekir. 20'den sonraki elementler için ise 20'den sonraki elementler için katman elektron diziliminde periyodik cetvelde yer bulmuyoruz. Modern atom teorisindeki orbital dizilimiyle buluyoruz. O da 11. sınıfın konusu diyelim. Ve böyle geçelim. Şimdi oktet ve dublet diye kavramlarımız var arkadaşlar. Ne anlama geliyor? Bir atom arkadaşlar elektron alarak veya vererek soy gaz düzenine benzemeye çalışır. Çünkü soy gazlar kararlıdır, bağ oluşturmaz. Eğer ki bir atom elektron alarak veya vererek son yörüngesindeki elektron sayısını 2 yapmışsa bu helyum düzenine benzemiş demektir. Bu da dublet kuralına uyar. Son katmandaki elektron, tabi bu tek katmanlı olması gerekiyor helyum düzenine benzemesi için. Son katmandaki elektron sayısını elektron alarak veya 8'e vererek 8'e tamamlamışsa bu da helyum dışındaki soy gazlardan birine düzenini benzetmiş demektir. Buna da oktet kuralı denir. Oktete tamamlama. Oktet, okta zaten Latince 8 anlama geliyor. Oradan oktet kuralı. Dublet de Latince 2'den geliyor. D'den. Şimdi mesela hidrojen 1, bir elektron daha aldı. Elektron sayısı 2. Yani helyum düzeni bildiğiniz gibi şöyle 2. Şu düzene benziyorsa dublete tamamlar. Örneğin bu dublete tamamlamış. İşte lityum 3 artı 1 elektron verdi. Düzenini dublete tamamladı. İşte bor 5, 3 tane elektron verdi. Düzenini dublete tamamladı. Bunlar dublete uydu. Örneğin azot 7 3 elektron alarak 2, 8 oktetini tamamladı. Son yörüngesini işte neonun yapısına benzetti. Oktete tamamlar. Oktet kuralına uyar. 2, 8 o işte magnezyum 12 2 elektron vererek bu sefer son yörüngesini 8'e tamamladı. İlla 2, 8 olmak zorunda değil. 2, 8, 8 de olabilir veya başka bir soy gaza da benzeyebilir. Örneğin bu da argonun düzenine benzeyerek oktet kuralına uydu. Oktetini tamamladı diyebiliriz. İşte elementlerin sınıflandırmasına bakalım arkadaşlar. Biz elementleri genel olarak dörde ayırırız. Metaller, yarı metaller, ametaller ve soygazlar olmak üzere. Bunların özelliklerine de şöyle bakalım isterseniz. Şimdi metaller periyodik tabloda 1A grubu elementleri hidrojen hariç, 2A grubu elementleri ve tüm B grubu elementleri metaldir. Aynı zamanda 3A'da işte alüminyum, galyum, 4A'da işte 5A'da yine metaller bulunur. Periyodik cetvelin büyük bir oranı zaten metallerden ibarettir. Civa hariç hepsi oda koşullarında katı haldedir. Civa ise sıvı haldedir. Bütün metaller civa hariç o zaman oda koşullarında yani 25 derece sıcaklıkta katı halde diyebiliriz.
Civa oda koşullarındaki tek sıvı haldeki metaldir. Kendilerine özgü karakteristik parlak renkleri vardır arkadaşlar. Grimsi, yeşilimsi, sarımsı renkleri vardır. Hepsi işlenebilir, tel ve levha haline getirilebilir. Isı ve elektriği iletirler aralarında metalik bağ olduğu için. Kimyasal tepkimelerde elektron vererek artı yüklenirler daima. Ametallerle de iyonik bağ oluştururlar. Kendi arasında bileşik oluşturmazlar. Örneğin şöyle sodyum, alüminyum 3 gibi bileşik olamaz ama kendi aralarında alaşım denilen karışımları oluştururlar. Alaşım denilen katı katı homojen karışımları oluştururlar. Erime sıcaklıkları genellikle son derece yüksektir. Sertlikleri değişir. Genellikle periyodik cetvelde soldan sağa doğru sertlik artar diyebiliriz. Örneğin 1A ve 2A grubu elementleri çok yumuşaktır ama B grubunun sağına doğru gidildikçe metaller sertleşir. Ametaller ise metallerin tam tersi özelliklerini alır ve ametallerin hepsini ezbere bilmenizde fayda var. 10-11 tane ametal var. 1A grubundaki hidrojen ametal, karbon, azot, fosfor, oksijen, kükürt, selenyum, 7A'da flor, klor, brom, iyot ametallerdir. Bunu direkt olarak ezbere bilmenizde fayda var. Metallerin hepsini ezbere bilemezsiniz ama gerek de yok. Ametalleri bilmeniz gerekiyor. Metaller parlaktı, ametaller ise mat. Metallerin erime ve kaynama noktaları genellikle yüksekti. Ametallerin tam tersi düşük. Metaller elektrik akımını iyi iletiyordu. Ametaller ise elektrik akımını iletmez. Sadece grafit istisnai olarak ametal olmasına rağmen elektrik akımı iletir. Grafit de bir element değildir. Karbonun doğada bulunan doğal allotropudur. Ametaller genellikle doğada moleküler halde bulunur. İşte O2, N2, H2 yani çok fazla atomlu şekilde bulunur. Yani monoatomik halde bulunmazlar. Aynı zamanda kırılgandırlar. Metaller mesela yumuşaktırlar. Ametaller ise kırılgan yapıdadırlar diyebiliriz. Metaller tepkimelerinde elektron alarak eksi yüklenme eğilimindedir ama artı da yüklenebilirler. Metallerle olan tepkimelerinde eksi yüklenirler ama artı da yüklenebilirler. Çünkü kendi aralarında da bağ oluşturuyor. Metallerle iyonik bağlı bileşikler, kendi aralarında ise kovalent bağlı bileşikler oluşturur. Dolayısıyla hem pozitif hem negatif yükler alabiliyor ama flor ametal olmasına rağmen daima eksi bir değerli alıyor. Artı değerli kaldığı bir bileşiği yok. Oda koşullarında hem katı hem sıvı hem gaz halde bulunabiliyor. Örneğin karbon, kükürt, iyot, fosfor katı halde, brom sıvı halde, azot, oksijen, flor, klor, örneğin hidrojen yine gaz halde bulunur diyebiliriz. Yarı metaller arkadaşlar metalle ametalin arasında, yani ne metal ne ametal. Genellikle fiziksel özellikleri metallere benziyor. Kimyasal özellikleri ise ametallere benzer. Bor, silisyum, germanyum, arsenik, antimon, polonyum, tellür yarı metallere örnek verilebilir. Tümü oda sıcaklığında katı haldedir. Görünüşleri de zaten metale benzerler. İletkenlikleri metallerden az ama ametallere göre fazladır. Erime ve kaynama sıcaklıkları genellikle yüksektir. Kimyasal özellikleri ametallere benzediği için bunlar kovalent bağlı bileşikler oluştururlar. Kendi aralarında veya ametallerle kovalent bağlı bileşik yaparlar. İşte elektrik devreleri, bilgisayar çiplerinde, LED ampullerinde kullanılır diyebiliriz.
8 son olarak dördüncü grubumuz soygazlar, asal gazlar, özel bir ametal grubu olarak soygazlar. 8A grubu elementlerine denir. İşte helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon. Kimyasal tepkimeye girme isteği olmadıkları için son derece kararlıdır. Hiçbir elementle bileşik oluşturmaz. Tepkimeye girmezler. O yüzden asal gazlar da denilmiştir. Asal gazlar diyebiliriz. Ancak arkadaşlar hiçbiri tepkimeye girmesine rağmen kriptonla ksenonun özel laboratuvar koşullarında flor ve oksijenle yaptığı bileşiklerde sentezlenmiştir. Dolayısıyla kesinlikle bileşik oluşturmaz diyemiyoruz. Hepsi oda koşullarında gaz halde bulunuyor. Erime ve kaynama noktaları ise son derece düşüktür. Hatta eksili değerdedir çoğusunun. Diyelim arkadaşlar, şimdi sorulara geçelim şöyle. Eksi 2 yüklü iyonun katman elektron dağılımı 2, 8, 8 şeklinde olan X atomu ile ilgili hangileri doğrudur? Bakın atomu diyor. O zaman temel haline dönmemiz gerekiyor. X eksi 2 yüklü iyonun 18 tane elektronu var. Temel halde o zaman 16 proton var. Biz temel hale bakacağız. 16 proton, 16, çünkü atom dediği için iyon haline bakma diyor. Atom haline bak diyor. 16 proton, 16 elektronu var. Şimdi soygaz kararlılığındadır diyor ama X atomu ile ilgili X atomunun bir soygaz kararlılığı yok. Ama eksi 2 yüklü iyonun bir soygaz kararlılığı vardı. Değerlik elektron sayısı 6. Şöyle katman elektron dizilimi 2, 8, 6. Son katmanda 6 elektron olduğu için değerlik elektron sayısı 6'dır. Nötron sayısı eğer 16 ise proton sayısı da 16 olduğu için nükleon sayısı 32'dir ama 36 demiş. Bu da yanlış. Dolayısıyla yalnız 2 A şıkkı diyebiliriz. Bir periyodik cetvel vermiş. Buradaki elementlerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Y 3 elektron vererek M ise 1 elektron olarak aynı soygaz elektron düzenine sahip olur. M arkadaşlar 1 elektron alarak şuradaki soygazın düzenine benzer. Y ise 3 elektron vererek 1, 2 şuradaki soygazın düzenine benzer. Dolayısıyla aynı soygaz düzenine benzemezler. T'nin değerlik elektron sayısı 2'dir. T arkadaşlar 8A grubunda olmasına rağmen helyum olduğu için değerlik elektron sayısı 2'dir. Doğru. Z B grubu elementi, dolayısıyla geçiş elementidir. Doğru. Çapı en büyük olan element X elementtir. Henüz çap kısımlarını incelemedik ama çap yukarıdan aşağı artıp soldan sağa azalır. Bunlar içerisinde en büyük olan X'tir. Doğru. M doğada serbest halde diatomik yapıda bulunur. M flor klor arkadaşlar. Yani ametal ametal olan klor doğada diatomik halde bulunur. Bu da doğru. X üzeri eksi 2 proton sayısı n, kütle numarası 2n artı 1 verilmiş. İyonda proton, nötron ve elektron sayılarının toplamı 51 olduğuna göre demiş. X atomunun periyodik tablodaki yeri hangisidir? Şimdi şuraya tekrar yazalım elementimize. 2 eksi n 2n artı 1. Şimdi arkadaşlar bu N 2 tane elektron almış. O zaman elektron sayısı da N'e bağlı olarak N artı 2 diyebiliriz. Ya da iyon yüküyle elektron sayısı toplamı N olacak. Eksi 2 ile N artı 2 topla N gelir. Nötron sayısını da N'e bağlı olarak 2n artı 1'den N'i çıkartırsak N artı 1 gelir. Şimdi ne demişti? Proton, nötron ve elektron sayılarının toplamı 51 bu durumda iyon halinde. Proton sayısı N, nötron sayısı N artı 1, elektron sayısı da N artı 2. Toplamları 51'miş. 3N eşittir o zaman 51'den 3 çıkar. 48. N buradan 16 gelir. N 16, yani proton sayısı 16 idi zaten. Bunun periyot cetveldeki yerini soruyor. Şöyle 2, 8, 6. 3. periyot 6A grubunda, yani B şıkkı diyebiliriz. Periyot tablodaki yeri bilinen bir baş grup elementin, yani A grup elementinin niceliklerinden hangileri bulunabilir? Yeri biliniyorsa arkadaşlar periyodu mesela atıyorum 3. periyot 6A grubu gibi. Periyot ve grubu biliniyor demektir. Değerlik elektron sayısı grubunu verdiği için değerlik elektron sayısını bulabiliriz. Çekirdek yükü demek zaten proton sayısıdır. Proton sayısı bilinerek yer bulunur. Bunu da bulabiliriz. Ama nötron sayısı bize yerini biliyoruz diye nötron sayısını bilemeyiz. Bunu bulamayız. Dolayısıyla cevap D1 ve 2 diyebiliriz. Bir X elementinin bazı özellikleri şöyledir demiş. Sonra X elementi ile ilgili hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu soruyor. Elektron sayısı kendisine en yakın soygazdan bir farklıdır. Yani bir fazla veya biraz olabilir. Oda koşullarında moleküler halde bulunur. Elektriği iletmez. Şimdi elektriği iletmiyorsa bir kere metal değil. Metal değilse ametaldir. Yani şimdi bir X elementi soygaz üzerinden bir farklı, bir eksik olursa mesela 7A grubundaki işte flor, klor, brom, iyot olabilir. Bir de şey de olabilir. 1A grubundaki hidrojen de olabilir. Neden? Helyumdan elektron sayısı 1 eksik hidrojen var. Oda koşullarında moleküler halde bulunuyor ve elektriği iletmiyor. Ya hidrojen ya flor, klor, brom, iyottan birisi. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. 7A grubundadır. Belki 1A bilemeyiz. 1A grubundadır. Belki 7A bilemeyiz. Ametal olduğu ise kesin. Çünkü oda koşullarında moleküler halde bulunuyor. Kararlı bileşiklerinde oktetini tamamlar. Bu da kesinlikle doğru değil. Çünkü hidrojen dubletini tamamlar kararlı bileşiklerde. Dolayısıyla yalnız 3B şıkkı diyebiliriz. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi metallere ait değildir demiş. Metallerin yüzeyleri parlaktır. Doğru. İşlenebilirler. Doğru. Isı ve elektriği iletirler. Doğru. Oda koşullarında katı sıvı ve gaz halinde bulunur demişler. Ancak oda koşullarında metaller genellikle katı halinde bulunur. Sadece civa sıvı halde bulunur. Gaz halinde hiçbiri bulunmaz. Oda koşullarında katı sıvı gaz halinde bulunan ametallerdir. Elektron vererek bileşik oluşturur metaller. Doğru. Periyodik sistemin yapısı ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Her bir yatay sıraya periyot adı verilir. Doğru. Dikey sütunlara grup adı verilir. Doğru. Toplam 18 tane grup vardır. Doğru. Aynı periyotta bulunan elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Yanlış. Aynı periyottakiler benzer bir kimyasal veya fiziksel özellik göstermez. Aynı gruptakiler genellikle gösterir. Soygazlar 8A grubundadır. Bu da doğru.
Yukarıdakilerden hangileri metallere ait bir özellik değildir? Molekül yapıda olma metallere ait bir özellik değildir. Ametallere ait özelliktir. Bileşiklerinde hem pozitif, bazen pozitif, bazen negatif değerlik almada yine metallere ait bir özellik değil. Kırılgan özellik göstermeme metale ait bir özelliktir. Kırılgan özellik gösterme çünkü ametale ait bir özellik. O yüzden 1 ve 2 D şıkkı diyebiliriz. Yukarıda verilen maddelerle ilgili hangileri ortaktır? Çelik arkadaşlar bir karışımdır. Metal metal karışımdır. Bir alaşımdır. Saf bir madde değildir. Bakır ise bir elementtir arkadaşlar. Metaldir. Belirli sembollerin olması hangileri ortaktır diyor. Sembollerin ortak olması, sembolleri ortak değildir. Bakırın sembolü vardır evet Cu ama çeliğin bir sembolü yoktur. Aynı tür atomlardan oluşması. Bakır evet aynı tür atomlardan oluşur ama çelik aynı tür atomlardan oluşmaz. Bu da ortak değil. Çünkü alaşımlarda farklı tür atomlar olmak zorunda. Homojenlik metallerin hepsi homojendir. Saf maddeler daha doğrusu homojendir. Bakırda bir saf madde olduğu için homojendir. Çelik bir metal metal homojen karışımıdır. Dolayısıyla bu da onun için bu özellikle ikisi için ortak diyebiliriz. Dolayısıyla yalnızca C şıkkı. X2 artı iyonunun katman elektron dizilimi ile Y3 eksi iyonunun katman elektron dizilimi aynıdır. O zaman elektron sayıları da aynı demek oluyor. Bunun elektron sayısı 10 olmalı Y'nin. Eksi 3 10 ile toplarsam 7, 10, 7 eder. O zaman X2 artında 10 elektronu var. O zaman proton sayısı 12. Atomu ile ilgili soruyor. Yani bize soru X12 ile ilgili. Şöyle dizilimini de yapalım. 2, 8, 2. Üçüncü katmandaki elektron sayısı ki o 2'dir. Y'nin birinci katmanındaki elektron sayısı aynıdır. Y'nin birinci katmanı hem atom halinde hem iyon halinde 2 olması gerekiyor. Dolayısıyla bu doğru. Üçüncü periyot 2A grubundadır. Doğru. Değerlik elektron sayısı ile katman sayısı eşittir. Değerlik elektron sayısı 2 ama katman sayısı 3 eşit değildir. Dolayısıyla bu yanlış. B, 1 ve 2 diyebiliriz. X eksi 1 iyonunun katman elektron dizilimi bu şekilde ama X atomu ile ilgili soruyu soruyor. Buna dikkat edin. 18 elektron var. Proton sayısı 17 olmalı. Biz 17 ile ilgili bakacağız. Bir dizilimini yapalım. 2, 8, 7. 4 katman diyor. Yanlış. 3 katman. 2, 8, 7. 3. periyot 7A grubu elementi. Yani klordan bahsediyor. Dolayısıyla ametal doğru. Y9 elementi 2, 7 dizilimi var. 7A grubunda. Bu da 7A grubunda. Aynı gruptadır. Doğru. Hangileri yanlıştır diyor. Yalnız bir A şıkkı diyebiliriz. Aşağıda verilen atomlardan hangisinin ikinci ve üçüncü katmanındaki elektron sayısı toplamı 11'dir demiş. Şöyle 2, 8, 2. Bunun 10'dur. Bu olmaz. 2, 8, 3. Bunun 11'dir. Olur. 2, 8, 5. Olmaz. 13. 2, 8, 8, 16. Olmaz. 2, 8, 8, 2. Bunun da ikinci ve üçüncü toplamı 16. Bu da olmaz. B şıkkı diyebiliriz.
X artı 1 iyonunun katman elektron dizilimi bu şekilde. X atomu ile ilgili dikkat edin. 18, proton sayısı 19'dur. X 19 ile ilgili bakalım. 2, 8, 8, 1. Şimdi 4 katmanı var. 4. periyot. Son katmanda 1 elektron var. 4. periyot 1A grubu. Doğru. En dış katmanda 8 elektron var diyor. Yanlış. 1 elektron var. Elektron almaya yatkındır diyor ama X19 bir metal 1A grubunda metal elektron vermeye yatkındır. Dolayısıyla yalnız bir A şıkkı diyebiliriz. Son soru. X atomu ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Kütle numarası 80. Nötron sayısı proton sayısından 10 fazla olduğuna göre. Proton sayısı A olsun. Nötron sayısı 10'dan 10 fazlaymış. A ile A artı 10'un toplamı 80 olacak. 2A eşittir 70. A eşittir 35. Şimdi ne diyor? Buna göre X eksi 1 iyonunun X 35 1 eksi 36. Tabii X 20'den fazlasının elektron dizilmesinin karşısında çıkmaz ama bu ekstra bir soru olarak değerlendirin. İyonunun katma elektron dağılımı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öncelikle 4 katman olması gerekiyor. Şöyle. Yani toplamı zaten 36 olacak sayıdan da bakabilirsiniz. Yani son katmanda 36 olduğu için bu kripton düzenine benzer. Sonunda da 8 olması gerekiyor. Toplarsak 10, 18, 18, 36. Sadece C şıkkının geldiğini zaten 30, böyle de bakabilirsiniz. Yani 36 elektron hangisine diyerek de bakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir soru akla geliyor. Yani 3. katmana 8 elektron girmiyor muydu? 3. katmana arkadaşlar öncelikle 8 elektron girer. Sonraki elektronlar 4. katmana girer. Sonra gelen elektronlar tekrar 3. katmana girerek 18'e tamamlar. Daha sonra tekrar 4. katmana girmeye devam eder. Bu şekilde gider. Dolayısıyla cevap C şıkkı diyebiliriz. Evet, sorular da bu şekildeydi. Bu konuyu böyle bitirebiliriz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin.